Merhaba arkadaşlar, bugün size Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde müstakil havuzlu, şöyle açık otoparkı olan çok güzel bir villa tanıtacağım. Şu an bölgenin en uygun rakamlı villası arkadaşlar. Sağında solunda on bir buçuk on iki buçuk milyon bandında rakamlar var. Burası on milyon T L arkadaşlar. Şu an bu bölgedeki en uygun rakamlı müstakil havuzlu villamız dört artı bir. Burada güzel bir veranda alanımız var. Masa falan atabileceğiniz. Şöyle peyzaj alanları, bahçemiz devam ediyor. Buraya bir çardak yapılmış. Oraya da yine spot ışıklar konulmuş. Böyle bir barbekü alanımız var. Mangal yapabileceğiniz. Hemen burada masa atabileceğiniz yine bir alanımız var. Şöyle burada yine peyzaj alanı, bahçemiz devam ediyor arkadaşlar. Yanda var, burada var. Güzel bir yapı arkadaşlar. dört artı bir. Şöyle villamıza bir giriş yapalım. Geniş kullanışlı bir yapı arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi geniş kullanışlı bir salonumuz var. Dediğim gibi otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı, kat kaloriferli bir yapı arkadaşlar. Spot detaylar, ledler gerçekten çok şık bir yapı. Beyaz da güzel olmuş. Şöyle mutfağımızda da siyah beyaz tonlar hakim. Mutfakta da her şeyin yeri hazır arkadaşlar. Fırının, buzdolabının, ee, bulaşık makinesinin, her şeyin yeri hazır. Geniş kullanışlı da bir mutfağımız var. Yani şu dediğim gibi şu an bu bölgede on bir buçuk on iki milyon bandındayken burası on milyon T L arkadaşlar. Şöyle burada bir adet de, e, tuvalet ve Hilton lavabomuz mevcut. Orta katta üç yatak odamız var. Bir banyomuz var. Terasta çok büyük bir yatak odamız var. Çıkınca göreceksiniz. Lütfen orayı görün. Yani terastaki odayı. Şöyle burası da ilk yatak odamız arkadaşlar. Gayet geniş kullanışlı bir yatak odamız var. Şöyle burada da bir dolap detayı için bir alan bırakılmış. Buraya çok güzel bir dolap yapılabilir. Değerlendirilebilir. Şöyle bir de balkonumuz var. Balkon iki oda ortak kullanıyor arkadaşlar. Yani geniş, ön cepheye bakan bir balkonumuz var. Havuza bakıyor. Bu odadan da buraya çıkışımız var. Gerçekten güzel bir yapı. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D O F Gayrimenkul Onur Gümüş sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli doksan iki elli bir. Burası ikinci yatak odamız. Odalar çok güzel arkadaşlar. Fiyat çok güzel. on milyon T L fırsat bir yer. Değerlendirin. Yani dediğim gibi geldiğiniz zaman çevredeki fiyatlara da bakabilirsiniz. Şöyle burası da üçüncü yatak odamız. Odaların hepsi geniş arkadaşlar. Küçük değil, büyük kullanışlı odalar. Ee, dört artı bir güzel bir yapı. Şöyle burası da banyomuz. Banyo da çok büyük. Çamaşır makinesinin yeri, termosifonun yeri, Hilton lavabo. Geniş bir duş alanı. Oldukça geniş bir duş alanı. Burada havalandırma bırakılmış. Yani her şey düşünülmüş. Yok yok. Fiyat da düşünülmüş. Yani alıcıyı üzmeyecek bir fiyat arkadaşlar. Gerçekten şu an bu bölgedeki en uygun rakamlı yapı. Şöyle buradaki e, Şu yatak odasını gösterelim de. Allah'ım, bu nasıl bir yatak odası? Bu nasıl bir yatak odası? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani çok güzel, çok geniş bir yatak odası. Büyük bir terası var. Burada yine bir banyomuz var. Şimdi banyomuzu da göstereyim. Yani banyo da yine büyük, geniş. Burada da yine makine için, termosifon için yer bırakılmış. İster aşağıya ister buraya bırakın. Ve geniş bir duş alanı. Bayıldım eve fiyatından dolayı arkadaşlar. Çünkü şu an bu bölgedeki rakamlar gezdiğiniz zaman göreceksiniz. Şöyle çok büyük de bir terasımız var. Şuradan bir gösterir misin o terası? Şöyle gördüğünüz gibi kocaman bir terasımız var arkadaşlar. İsterseniz burayı pergoleyle kapatabilirsiniz. Karşınızda çok güzel çamlar var. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.